Arkadaşlar merhaba. Daha önceki uygulamalarda izohips verisini kullanarak, yani vektör verimi kullanarak TIN, öncelikle TIN, daha sonra da TIN grid veya sayısal yükseklik modeli dediğim modeli ürettim. Yani raster veriyi, vektör veriyi raster veriye dönüştürmüş oldum. Şimdi burada raster verim, sayısal yükseklik modelim aynı zamanda yükseklik haritama da karşılık geliyor. Bu veriyi ben renklendirdiğimde burada verinin özellikleri yazıyor source kısmında. Semboloji kısmına geliyorum. Burada bakın, veriyi renklendirdiğimde yükselti basamaklarım benim ortaya çıkıyor. Tabi burada bu şekilde genel bir renklendirme yapabildiğim gibi Classify seçeneğini kullanarak kendime göre belirlediğim aralıklara göre de renk verebilirim. Mesela burada 100, 325 en yüksek verim olması hasebiyle 50, 100, 200, 300 şeklinde verimi sınıflandırıyorum. Burada renklerimi kendime göre yüksekten alçağa doğru yeşil ve kahverengi tonlara doğru gidiyorum. Yeşil, 50-100 arası sarı ya da biraz daha açık yeşil vereyim. Şöyle. Daha sonra sarı, daha sonra turuncu, turuncunun biraz daha koyu bir turuncu seçeyim. Daha sonra da açık kahverengi şeklinde bir renklendirme ile bakın yükseklik verimi veya yükseklik haritasını renklendirmiş oldum. Bunu tabii çok farklı şekillerde renklendirme yapılabilir. Daha sonra bu haritayı çıktı hazırlama formatıyla çıktısını alabilirsiniz.